Şimdi size iki seçenek veriyorum. Birinci seçeneği seçerseniz bildiğiniz her şey aynı şekilde ilerlemeye devam edecek ve hayatınıza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. İkinci seçeneği seçerseniz ise hayatınızın tüm gizli sırlarını öğrenecek, doğrularınızın doğru ya da yanlış olup olmadığını anlayacaksınız. Fakat size bundan daha fazla bir şey sunmuyorum. Sadece doğruyu. Matrix filmini izleyenler bu yazdıklarımın ne anlama geldiğini anlamışlardır. Film gerçekliğimizin aslen gerçek olmadığını ve makineler tarafından yönetilen bir simülasyonda olduğumuzu anlatır. Gerçek bedenlerimiz makinelerin enerji kaynağı olarak kullanılmak üzere bir insan tarlasındadır. Bilinçlerimiz ise Matrix adı verilen simülasyonda yaşamaktadır. Daha fazla ayrıntı verip filmi hala izlemeyenler için spoiler vermek istemiyor ve filmi izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Benzer temalara sahip filmler de mevcut. Mesela Truman Show filmi de Truman adlı karakterin bir stüdyo ortamında yaşamasını ele alır. Ya da Westworld ismindeki dizide buna örnek verilebilir. Peki bu filmler sadece senaristlerin elinden çıkmış birer konu mudur yoksa yüzyıllardır konuşulan bir felsefe mi? Şimdi size ilk bahsetmem gereken konu şu aslında. Simülasyon nedir? Simülasyon aslında gerçekliğin bir kopyasıdır. Bir davranışı ya da olayı gerçeğe en yakın şekilde örneklemektir. Simülasyon teorisi ise bizim yaşadığımız evrenin aslında bir simülasyon olduğu ve çok zeki varlıklar tarafından gözlemlenip yaratıldığımızdan bahseder. Tıpkı ünlü bilgisayar oyunu Sims gibi. Tek fark bizlerin birer bilince sahip olması. Fakat bizler birer simülasyondan ibaretsek gerçekte var mıyız yoksa sadece bilgisayar kodlarından mı oluşuyoruz? Bundan yüzyıllar önce tam olarak 1596 yılında doğan Rene Descartes bu teoride o zaman şu şekilde bahseden bir felsefecidir. Descartes bazı zamanlarda beynimizin bize oyunlar oynayabildiğini fark edip gerçekle hayalin ayrılmadığı durumlar fark etmiştir. Ve yaşadığımız anların da gerçek olup olmadığını sorgulamış. Sonunda ise kötü bir şeytani varlığın belki de gözlerimize birer perde indirerek hayallerin gerçek gibi algılanabileceğini düşünmüştür. Yani özetlemek isterseniz şu şekilde, doğar doğmaz şeytani bir bilim adamı gözlerinize VR gözlüğü takıp bu şekilde istediği görüntüleri size vererek yaşamaya zorluyor. Gördüğünüz sanal görüntüleri tamamen gerçek olarak benimserdiniz değil mi? Descartes de işte bu şekilde bir şeytani varlık hayal ediyor ve düşünüyor. Fakat kendisinin gerçekliğinden nasıl emin olabilir? Buna da şu ünlü sözler cevap veriyor. Cogito ergo sum, yani düşünüyorum öyleyse varım. Descartes bu sözleriyle aslında bilincin öneminden bahsetmişti. Eğer bir bilincimiz varsa bizler de var olmalıyız. Fakat gözlerimizin önündekinin doğru ya da bir simülasyon olduğunu bilme şansımız çok düşük olabilir. Aslında benzer düşünceleri Çinli bir filozof olan Shanzi de sahip olmuştur. Shanzi bir gün rüyasında bir kelebek olduğunu ve özgürce sağa sola uçtuğunu görür. Rüyası o kadar etkileyicidir ki uyandığı anda aslında kim olduğunu kavrayamaz. Acaba az önce kelebek rüyası gören bir insan mıdır yoksa şu anda insan olduğunu rüyasında gören bir kelebek?
Inception adlı filmi izleyenleriniz de hatırlayacaktır. Rüya ortamında fazla vakit geçirenler rüya ortamını gerçek, gerçekliği de rüya olarak görmeye başlar. Sanırım Christopher Nolan bu filmin senaryosunu yazarken Çinli felsefeciden bir hayli etkilenmiş olmalı. Simülasyon evrenine inanan ünlüler ve bilim adamları da günümüzde mevcut. Mesela Elon Musk bir röportajında simülasyon evreni hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna şu an gerçekliği yaşıyor olma ihtimalimiz milyarda birdir diyerek simülasyonda yaşadığına inandığını söylemiştir. Buna karşı düşünceler de mevcut pek tabi. Bazı bilim adamları da evrendeki tüm parçacıkları simüle edebilecek bir zekanın söz konusu olmadığından bahsetmiştir. Evet, ilk başta mantıklı geliyor fakat kuantum fiziğine göre mantıksız da olabilir. Daha önceki videolarımda size bahsettiğim ünlü bir kuantum deneyi olan çift yarık deneyinde gözlemlenen ve gözlemlenmeyen durumlarda parçacıkların farklı davrandığı anlatılıyordu. Simülasyonu destekleyenler bu deneyin de simülasyon ortamında yaşadığımızı ispatladığını öne sürüyorlar. Peki bu deneyle simülasyonun bağlantısı nedir? Aranızda bilgisayar oyunlarıyla haşır neşir olanlar belki biraz bilirler. 3 boyutlu ve açık dünyada geçen bir bilgisayar oyunu oynadıysanız eğer, bilgisayar daha fazla işlem yapmak ve işlemci üstündeki yükü azaltmak için sizin oyunu oynadığınız andaki yerin görüntüsünü ve olaylarını gösterir. Yani sizin baktığınız taraf bilgisayarda işlenir, görüntü olur ve ekrana yansıtılır. Haritadaki diğer bölümler, yerler, hatta o an göremediğiniz arkanız bile bilgisayarda işlenemez ve yoktur. Siz oyunda nereye bakarsanız bilgisayar o yere detaylarıyla işler ve size aktarır. İşte kuantum fiziğine göre simülasyon ortamında da bu şekilde bir yasa söz konusu olabilir. Bizim gözlemlediğimiz yerler simülasyonun çok fazla işlem yapmasını engellemek için işlenmiyor ve bu nedenle çift yarık deneyinde sonuçlar gözleme bağlı olarak değişiyor. Kulağa hiç de saçma gelmiyor aslında. Peki eğer simülasyondaysak bizi kimler izliyor ve neden yaratmış olabilir? Şimdi bunu birkaç tane cevapla yanıtlayabiliriz. Mesela bizden çok daha zeki bir varlık olabilir. Hatta belki de bizden çok daha zeki bu varlıklar bizim milyonlarca yıl sonraki insan hallerimizdir ve sırf geçmişlerini daha iyi gözlemlemek için süper bilgisayarlarla bizlere simüle etmiş olabilirler. Ya da belki de bizden çok daha ileri teknolojilere sahip uzaylılar da olabilir. Tıpkı nerede olduğundan haberi olmayıp doğduğu akvaryumu kendi dünyası zanneden balıklar gibi bizler de dünya ismini verdiğimiz kendi akvaryumlarında yaşıyor olabiliriz. Zaten trilyonlarca galaksiden biri olan Samanyolu galaksisinde milyarlarca güneşten bir tanesi olarak yaşamını sürdüren, kendi güneş sistemimizdeki 9 gezegenden 6.'sı olan dünyada yaşayan primatlar olarak bu tüm evrende sadece bizlerin canlı olduğunu düşünmek inanılmaz ama inanılmaz bir kendini beğenmişlik olurdu. Neyse, bu uzaylı meselesine de zaten daha sonra değineceğiz. Simülasyon evreni gerçek olabilir ya da olmayabilir fakat ihtimaller hiç de düşük değil. Amacım sizi bir şeylere inandırmak ya da bunda ısrar etmek de değil zaten. Ben sizlere belki de bildiğiniz şeyleri tekrarlayarak pekiştirmek ve sizlerden de bir şeyler öğrenmek, dünyayı tek düze yaşayıp da sorgulamadan ölmemenizi sağlamak istiyorum. Bazılarınız şöyle düşünebilir. E tamam da bunlar benim ne işime yarayacak? Simülasyondaysak ne yapalım? Ya da reenkarnasyon varsa ya da dinler gerçek ya da değilse ne yapalım yani?
Bir şeylere yapmak zorunda değilsiniz tabii. Fakat eğer bir bilince sahipseniz ve bu hayata gelmenizde bir amacın olduğunu hissediyorsanız bahsettiğim bu konuları düşünmek size mutlaka iyi gelecektir. Aksi halde amaçsız yaşayan diğer canlılardan ne farkımız kalır ki?